Ekipler köyleri ziyaret ediyor, buzağılar aşılanıyor. Büyükbaş hayvancılığın yoğun yapıldığı illerden Ardahan'da buzağı ölümleri aşılama projesiyle önlenecek. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün yürüttüğü "Buzağılar Ölmesin, İşletmelerimiz Şenlensin" projesi tüm köylere ulaşıyor.
Ardahan ilimiz için hayvancılık en önemli ekonomik faaliyet. Kişi başına hayvan varlığı itibariyle Türkiye'nin en önde gelen illerinden bir tanesi Ardahan'ımız.
Aşılama çalışmalarını yerinde takip eden Ardahan Valisi Hayrettin Çiçek, buzağı ölümlerini en aza indirmek istediklerini söyledi.
"Buzağılar Ölmesin, İşletmelerimiz Şenlensin" isimli bir proje. Bu proje kapsamında çiftçilerimize aşının önemi anlatılmakta. Yine bu kapsamda 20 bin doz aşının bizatihi uygulamalı şekilde hayvanlarımıza uygulanması söz konusu. Bu kapsamda biz Ardahan'ımızda çok yüksek olan buzağı ölümü oranını inşallah uzun vadede düşürmeyi hedefliyoruz.
Ekiplerin aralıksız çalıştığını söyleyen Tarım ve Orman İl Müdürü Muhammed Fatih Cineviz de projenin 227 köyü kapsadığını belirtti. Uzun vadede başarılı sonuçların alınacağı projede hedef 20 bin doz aşıyla buzağı ölümlerini önlemek, hayvancılıkta verimi arttırmak.